Herkese merhabalar, Papatya Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kabardıkça kabaran, görüntüsü şahane, yumuşak mı yumuşak peynirli pamuk poğaça tarifiyle geldim. Öncelikle geniş bir yoğurma kabıma bir su bardağı sıcak sütümü alıyorum. Üzerine bir paket kuru maya, dilerseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Ve bir yemek kaşığı şekerimi ekleyip mayamız eriyinceye kadar karıştırıyorum. Harcıma bir çay bardağı zeytinyağı, iki tane yumurtanın beyazı, bir su bardağı yoğurt ve bir tatlı kaşığı tuzumu ekleyip harcımı krema haline gelene kadar çırpıyorum. Unumun belirli bir kısmını ve bir paket kabartma tozumu da ekliyorum ve mutlaka ilk aşamada pürüzsüz bir hale gelene kadar devam karıştırıyorum. Geri kalan unumu da yavaş yavaş ekleyerek yumuşak bir hamur elde etmek için mutlaka on dakika hamurumu yoğuruyorum. Hamurumuzu güzel bir şekilde toparlıyorum ve sizlere şöyle kıvamını gösteriyorum. Üzerine bir yemek kaşığı zeytinyağını elime döküyorum ve her tarafına sürüyorum. Üzerini sıkı bir şekilde kapatıyorum ve kenara mayalanmaya bırakıyorum. İç harcımız için kabıma bir tane yuvarlak beyaz peynirimi alıyorum. Çatal ile güzel bir şekilde ezdikten sonra üzerine yüz gram kaşar rendesi ve bir tutam maydanozumu ekliyorum ve karıştırıp harcımı hazırlıyorum. Hamurumuzun mayası geldi. Güzel bir şekilde yoğurup havasını alıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel oldu arkadaşlar. Sizlere gerçekten şöyle esnekliğini göstermek istiyorum. Yumuşacık pamuk gibi hamur oldu. Hemen masama alıyorum ve mandalinadan küçük bezeler hazırlıyorum. Hazırlamış olduğum bezelerimi fırın kağıdımın üzerine alıyorum ve mutlaka yüzleri kurumaması için üzerlerini örtüyorum. İlk bezemi alıyorum ve elimle açıp içine bir yemek kaşığı peynirli harcımdan koyuyorum ve yuvarlayıp tepsimin ortasına yerleştiriyorum. Diğer bezelerimi tekrar elimle açıyorum ve içlerine peynirimi koyup poğaça şekli vererek tepsime aralıklı bir şekilde diziyorum. Evet, tepsimiz doldu. Üzerlerine bol yumurta sarısı sürüyorum. Ortadaki yuvarlak poğaçamın üzerine bol çörek otu serpiyorum. Diğer poğaçalarımı bir tane çatal yardımı ile hamurumuzu bastırmadan dikkatli bir şekilde çizikler atıyorum.
Tepsimi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında kontrollü bir şekilde yirmi yirmi beş dakika pişmeye veriyorum. Toplam yirmi beş dakika sonra tepsimi fırından alıyorum ve sizlere şöyle yakından bu güzelliği göstermek istiyorum. Gerçekten puf puf kabaran muhteşem poğaçalar oldu. Yüzleri de nar gibi kızardı arkadaşlar. Hiç bekletmeden hemen servis tabağıma alıyorum ve sizlere yakından yumuşaklığını ve güzelliğini göstermek istiyorum. Dilediğiniz iç harcıyla hazırlayabileceğiniz muhteşem bir poğaça oldu arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.